Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Bir daha da ayak basmayın bu toprağa, barajınız batsın. Yıktırmayacağım evimi.
Ana yeter, ayıp!
El alemin toprağını almak, evini yıkmak ayıp değil mi?
Nasıl olsa yıkılacak ana. Yıkmasalar da su basacak. Koca hükümet barajı senin benim keyfime durur mu?
Ben evimi yıktırmam, boğulsunlar suyun altında.
Sen bilin.
Senin niyetini de bilmiyorum sanma. Evi de satıp şehre yerleşelim, öyle mi?
Öyle. Neyimiz kaldı şurada? Bir bu ev mi? Sonunda benim dediğime geleceksin ya, inşallah geç olmaz.
Gelmeyeceğim, evi de yıktırmayacağım. Duydun mu? Şehri de aklından çıkar. Duydun mu?
Sağır değilim. Sütü götürüyorum ben.
Dur!
Ana vallahi iyice dellendin sen. Burada kim bakacak benim suratıma?
Her yan it kopuk dolu, bakarlar. Eskisi gibi mi? Bir evlen de sonra ne bok yersen ye! Şehri de çıkar aklından, duydun mu?
Beğendin mi?
Geç kalma.
Gelin gelin, siz de gelin hadi.
İşe bulaşma, fena olur.
Fena mı olur?
Ulan şimdi seni! Gel lan buraya! Bana bulaşma demedim mi ulan sana ha?
Bak bak bak!
Boş ver şu arsızı! Kesin artık eşek şakasını!
Bırak ulan şu hortumu!
Aklınca şaka ediyor işte! Hadi dağılın siz de! Sen de uzatma artık, hadi hadi! Hadi!
Sana isterim
Bıraksana hortumu!
Bıraktık hoca, sinirlenme.
Kaç defa söyledim sana, şu delinin kamyonuna dokunma diye!
<laughs>
Şunu bir gün yolda kıstıralım o uyuz kamyonuyla beraber.
İstanbullu!
İnşallah uzun yol işidir.
Dilek Hanım! Buyur Dilek Hanım. <laughs> Vay! İşini mi bozdum İstanbul'da he? <laughs>
Uyma bu serseriye.
Niye çağırdın beni?
İş verdiler, baraja kum taşıyacaksın.
O batağa kamyonumu sürmem ben.
Tuhaf adamsın İstanbullu. Başkası olsa bana ne der? Kamyon şirketin malı.
Hani hep uzun yola verecektin beni?
Benden daha çok seviyorsun kamyonu. Kıskanıyorum.
Kendi elimle nakışladım ben onu. Günde 100 defa pis bataklığın içinde git gel git gel. Pis işleri sevmiyorum ben ya.
Yarın öbür gün bir numara yapar, başka işe veririm seni. Gönlün oldu mu?
Kusura bakma arkadaş. Bok bir işe verdiler arkadaş. Bir gayret, şu bataklığı geçersek. Şimdi ayvayı yedik işte.
Mahsus yapıyor bu dilek karısı. Seni benden kıskanıyor. Kendi ağzıyla söylemedi mi? Sen de başımda dikilip durma be adam! Boşuna bekleme nine. Seni götürecek halim yok.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa...
Al yazmalı bir dakika.
Durursam bir daha kurtulamam.
Biraz süt versene bacım.
Sanki bebek de meme emecek, deli oğlan.
Eline ayağına düştüm arkadaş. Bu bataktan kurtaracaksın beni. Ulan çamur, bırak yakamızı! Hadi aslanım!
Geliyor mu ne?
Ah kekliği düz ovada avladım, al yazmayı çam dalına bağladım. Şıkıdıkı mıkıdıkı şıkıdıkı mıkıdıkı oynadım. Şıkıdıkı şıkıdıkı mıkıdıkı mıkıdıkı oynadım. Buyurun, gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi.
İstanbullu mu ne?
Dağ başında özel arabalı zamparalara döndük, iyi mi?
Hadi atla, köye bırakırım seni.
Anam beni sağ koymaz, öldürür.
Dağ keçisi.
Binecek mi, binmeyecek mi?
Binsem mi, binmesem mi? Bilsem mi, bilmesem mi? Hiç mi gün görmeyeceğim ben?
Binecek, binecek!
Yüreğim kaydıysa günah mı? Anam da duyarsa duysun.
Başardık arkadaşım! Benim adım İlyas. Kamyonumun adı Aldırma Gönül. Senin adın ne al yazmalı? Bizimle konuşmuyor arkadaş. Peki niye konuşmuyor? Ha? Bizi adam yerine koymuyor mu diyorsun? <laughs> Ziyanı yok. Gülüşü yeter bize.
Burada ineyim ben.
Yarın aynı yerde, aynı saatte çamura saplansam yardıma gelir misin?
Bilmem, orası yol, bir gören olur.
Kalenin orada bekleyeceğim seni al yazmalım. Adını
Hadi çabuk hadi kız!
Ant ver, bir daha kara sürmek yok. Ant ver, yoksa böyle çıkarım, görücüye görürsün bak.
Anam kız dellendi, tamam kara sürmek yok. Vallahi de yok, billahi de yok! Allah benim belamı versin, emi de vermiş zaten.